Ispanaktan bağlantı kurduk.
Temel Reis değil miydi o?
<laughs> Gayet Türk işi yani. Öncelikle efendim bu sunumumuzda şunu ifade etmeye çalıştık. Beynin bir kas gibi, kol gibi geliştirilebilir bir organ olduğunu öğrendik bu şeyde en temel olarak. Sonrasında nasıl girdiler verirsek o şekilde işler hafızaya aktarıldığını ve oradan uzun süreli hafızaya aktarıldığı net olarak aklımızda kaldı. Bu noktada işte görsel girdilerin özellikle %60 oranında etkilediği, bu çok net bir kavramdı. Sonrasında 5, 2 ila 9 birimde o hafızada kaldığı çok aklımızda kalan bir kısımda. 15-20 saniye kısa süreli hafıza, eğer dikkatimizi çekerse işler hafızaya aktarıldığı, orada işlendiği ve sonrasında uzun süreli hafızaya aktarıldığı. Bu noktada da o uzun süreli hafızaya aktarılırken de sığ kayıt, derin kayıt ne kadar derinleştirdiğimiz aklımızda kaldı. Bununla birlikte öğrenme için 10-12 yaşın çok kritik bir yaş olduğu işlendi. Bölünmüş dikkate ne kadar aslında pek çok eksiklikte bölünmüş dikkat eksikliğinin olmuş olabileceği aklımızda kaldı. Bilişsel esneklik, yaratıcılık en çok aranan yetkinlikler arasında olduğu en temel aklımızda kalan şeylerdi. Algıla, dikkatini ver, öğren ve hatırla da sloganımız oldu. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Slogan bile var.
Alkışlayalım. Evet.
Algıla, sloganı söyleseniz. Algıla.
Yo, hocamdan, sunumdan kopya çektik.
Ay yok hocam.
Algıla, dikkatini ver, öğren ve hatırla sloganımız oldu.
Harika. Çok güzel.
Bu arada genel hani şöyle görselleştirmeye çalıştık. Hani girdi, işleme ve çıktı olmak üzere egzersiz yapan bir beyin, sağ sol beyin ayrımı söz konusu.
Egzersiz yapan bir beyin ve sonrasında bilişsel esneklikle çıktı.
Bir de görselleştirme adına da mesela görmede göz koyduk falan.
Evet.
O şekilde biraz şey yaptık.
Evet. Böyle arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Aslında mind mapping'i tam kullanmışlar.
Hülya'cığım.
Harikasınız.
Öyle yaptık. Çok heyecanlı.
Çakmağın nerede?
Tebrik ederiz.
Oyunumuz size.
Çakmakla bitirdim.
Evet.
<laughs>